Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çarımı tanıtacağım. Çarımız daha 75 level, XP taksiye bıraktım. Bu X kasma zamanı birazcık sıkıntılı ve sıkıcı geçtiği için ben buraları size göstermek istemedim. Direkt XP'mizi kastıktan sonra farmları yapıp işte draklerimizi, JL'lerimize girerkenki zamanı sizlere göstermek istedim. O yüzden burada affınıza sığınıyorum. Ama bundan sonraki safhadan ne yapacağımızı sizlere söyleyeyim kısaca. Farm videoları çekeceğiz. Birçok slotunkini çekmeyi düşünüyorum. Hani kanalımda bulunsun. Hani diğer yayıncılarda muhakkak ya da YouTuber arkadaşlarımda muhakkak vardır. Ondan yana bir şüphem yok ama benim kanalımda da olmasını istiyorum. Hem de güncellenmiş olur. Siz de bunları oradan takip etmiş olursunuz. Onun haricinde İNTBP'nin günlük masrafsız bir şekilde ne kadar bıraktığını, neler yapabildiğini bunları size göstermek en büyük emelim, en büyük gayem. Onun haricinde kanalımız çok yeni. Abone olmayı sakın unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlarda, yani yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Yeni bir kanalınız, tavsiyeniz olur. Hani herhangi bir eleştiri olur. Hepsini açayım, hiç problem yok. Şimdilik İNTBP ile bunları yapmayı deneyeceğiz. Buradan çıkarttığımız parayla da kendimize bir tane kuryan dizeceğiz. Öteki hesabımda, yani bıraktığım hesabımda kuryanım var. Kuryanımızı dizeceğiz. O kuryanla da PK videoları çekeceğiz. Yani işimiz İNTBP ve kuryan. Söylemek istediğim başka şeyler de var mı diye düşünüyorum. Şu anda çok fazla bir şey yok. Sadece çarın tanıtımını yapmak istedim. 4 tane int BP'm var bu arada. Ya bu hesabın üstünde 4 tane int BP var. Bu 4 int BP ile ne yapacağız abi? Biri DB, 3'ü buffer. Buradan itemlerimizi oraya aktaracağız. Günlük drakilerimizi bitireceğiz. Ondan sonra da yapabildiğimiz maksimum farmı yapmaya çalışacağız. Ben şu anda çalışmıyorum. İşte de değilim. Olmadığım için online sürem çok yüksek. Hem videoya zaman ayırabileceğim, hem de sizlere zaman ayırabileceğim, hem de oyuna zaman ayırabileceğim. Şöyle kısacık bir item tanıtımı yapayım. Şöyle old takılarım var. HP. 7 int basılı trial setimiz var. 7 DS'miz var. Bunu CZ'de çıkarken lazım olacak. Bir tane glass belt ekleyeceğim sadece. Bir tane 7 smite'ımız var. Şurada old int takılar var. Bir tane artı bir Amulet of Goodness en önemli itemimiz olduğu için bunu artı 1 almak istedim. Bir tane de abi 0 alıp artı 5'e kendim bastığım Lupus Hammer'ım var. Bunu da Twitch kanalımdaki yayınımda bastım. Yayın zamanında basmıştım. Twitch kanalımın linkini de aşağı açıklamaya bırakırım abi. Oradan canlı yayınlara gelmek isterseniz oraya da gelebilirsiniz. Hani canlı canlı izleyip canlı canlı görebilmek için. Kesitler olarak izlemek isterseniz de YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, yorum daha çok önemli. Benim şu anda yeni bir kanal olduğum için yorumlarınıza ihtiyacım var, eleştirilerinize ihtiyacım var. Lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Speedy Game TV ile kalın.